Söylesene, şu suikastçı sen miydin?
Evet, bendim.
Seni yaramaz seni. <laughs> Ama biliyorsun, eğer kocan ölürse bu senin için hiç iyi olmaz.
Ölecek işte, neden olmasın ki?
Çünkü sevgili kardeşim çoktan bir varisi var bile. Öldüğü zaman görevleri, malı, mülkü ve lejyonları hepsi kızına olacak. Riya'nın. Eğer onu ölürsen sen de... Hı?
Gülerim. <laughs>
Hayır, seni kuş beyinli başını alırsın. Ha, çekici olduğu için çok şanslısın.
Ah, sen ne yapmamızı önerirsin? Kendi isteğiyle bana hiçbir malı bırakmaz. Benim ondan nefret ettiğim kadar o da benden nefret ediyor.
Yani bunun gibi bir duruma yaşandığını hatırlamıyorum. Daha önce hiçbir goşa böyle davranmamıştı. Ama eğer yaşarsa seçeneklerimiz olur, fırsatlarımız olur. Sonsuzluk epey uzun bir süre tatlım. Belki doğru fırsatı kollayalım. Ve bu durum bizim lehimize dönene kadar bekleyelim.
Ya ama ölmesini çok istiyorum.
Ve ölecek de zamanla. Minik kanka kuşu. Ama önce sabır. Şimdi şu uyuz elemanını ara.
Tam kamera arkasılık bir şey yaşadım az önce. Tam 5 kere ya dedi. <laughs>